Selamünaleyküm beyler. Bugün sizlere anlatmak istediğim film serisi Transformers serisi. Daha çok eleştirisini yapacağım da. Şimdi öncelikle benim burada takıldığım nokta film serisinde. Kesinlikle filmlerdeki senaryo tutarsızlıkları, hikaye tutarsızlıkları. Şimdi öncelikle ilk filmi hatırlarsanız 2007'de çıktı. O zamana göre çok şeydi, güzeldi. Hani tam bir görsel şölendi çünkü CGI falan çok iyiydi ya, efektler on numaraydı. Ama kardeşim hikaye şimdi şöyle başladı işte. Küp vardı. Küp bunları yaratmış sözde. Tövbe tövbe. <laughs> Yaratmış işte. Ondan sonra küp Megatron küpü almaya dünyaya geliyordu. Tam şey yaparken Megatron'la küp buzları çakılıyordu. O sıra işte bu Sam Witwicky abinin dedesi onu buluyordu vesaire. Neyse hikayeyi baştan sona anlatmayacağım işte öyle başlıyordu diye örnek vereyim dedim. Ondan sonra ikinci filmde şöyle bir şey işlendi işte. İkinci filmde Matrix diye bir şey çıktı. Falon muydu filan. Neydi lan onun adı? Bir tane kötü karakter vardı ya. O lavuk işte hani diyordu ya beni diyordu sadece Prime öldürebilir diye. Neyse ismini hatırlayamadım şimdi kusura bakmayın. İşte o abi çıktı. Ondan sonra işte sözde o piramitlerin altında makine var. Mesela bu piramitleri de bütün şeylerde şey anlatıyorlardı. Bütün filmlerde, dizilerde bunu hep anıyorlar. İşte piramitler farklı farklı gösteriliyor. Neyse konu o değil. İşte ondan sonra işte o piramitlerin altında makine varmış. Güneşi alıp energon yapacakmış. Bilmem ne. İşte ondan sonra üçüncü film Sentinel Prime geldi biliyorsunuz. İhanet mihanet etti. Orada birkaç otopatır patates etti öldürdü falan. Ondan sonra finalde Optimus bunu öldürdü. Yani her film farklı konular işledi sürekli. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Her filmin sonunda Megatron ya öldü. Optimus tarafından ya öldürüldü ya topukladı. Yani bütün filmlerin başında o Megatron diriliyor. Filmin sonunda Megatron ya ölüyor ya kaçıyor. Yani bütün filmler böyle bitiyor. Onun dışında bence şöyle bir şey yapılabilirdi bakın. İlk 3 filme kesinlikle bir şey demiyorum. Özellikle ilk iki filmde şey oynuyordu. Megan Fox oynuyordu. O karıya da çok güzel karı ha. Gerçi 3. filmde oynayan abla da güzeldi. O sarışın abla vardı ya, ismini bilmiyorum şimdi. O da güzeldi. Ama neyse güzellik konusu önemli değil şimdi. İlk 3 filme eyvallah derim. Onun dışında ben olsam yani yönetmen yerinde 3 film anlaşılırdı ama 4. ya da 5. film saçmalayacaklarına şey yapabilirlerdi bence. Nasıl diyeyim?
İşte Cybertron'u anlatabilirlerdi. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Biz tek taraf seyirci olarak bakıyoruz ama işin içine maliyet girdiği zaman işte Cybertron'u gösterse mesela hepsi CGI olması lazım. Efekt lazım. Bir sürü maliyet. Ne yapıyor abi yapımcı da bunlardan kısıyor. Aslında böyle yapımlarda ben şeye çok karşıyım. İnsanların duygularını bu kadar göstermelerine çok karşıyım. Mesela şey de buna düşüyor. Bu Godzilla serisi var ya, onlar da ona düşüyor. Düşünsene Godzilla gibi böyle devasa bir yaratık çıkmış piyasaya. Sen gelmişsin orada iki insanın aşkını anlatıyorsun. Ya kardeşim bırak ne aşkı, ben oraya Godzilla görmeye geliyorum. Transformers serisi benim için de öyledir kardeşim, işte orada gidiyor kızla erkek arasında aşkı ilişkiyi anlatıyor. İşte aile dramı bilmem ne. Ne dramı kardeşim, bana Autobot göster. Decepticon göster bunu. Bunların kavgalarını göster. Bana ne? İnsanların aşkından bu kadar aşk desem gider Türk dizisi izlerim de. Neyse. Ya tutarsızlıklar önemli. Aa, tabii şunu da söyleyeyim beyler yani. Şimdi benim gibi cahil bir izleyici bile bunu fark ediyorken orada milyonlarca binlerce dolar alan yönetmen nasıl fark etmiyor deyince de insanın kafası karışıyor kardeşim. Yani dediğim gibi benim gibi böyle sıradan böyle film izleyen insanlar fark ederken ve orada milyonlarca dolar almış, binlerce dolar almış yönetmen de senaristi bunlar ne yapıyorlar? Şöyle bir şey mi veriyor acaba tepki veriyor? İşte adam kahvesinden milyon oluyor. Diyor ki aa, yazsak da olur yazmasak da olur. Nasıl olsa lavuklar izliyor mu diyor acaba. Öyle bir şey mi diyor. Yani anlayacağınız benim yorumum bu. Ben olsam 3 filme eyvallah diyorum ama 4-5 çok saçma. Özellikle 5. filmde artık şeye dayandılar. Arthur'un Kral Efsanesi Arthur var ya. Ona dayandılar. İşte Arthur'un zamanında gelmişti. Arthur'a yardım etmişler de bilmem ne yapmışlar da. Ölme eşim ölme anasının nikahı diyorsun yani küfür etmek istemiyorum ama anasının gözü diyorsunuz yani anlayacağınız. Ama dediğim gibi yani şeye baktığın zaman ben kendi seyirci olarak bakıyorum. Bok gibi diyorum ama işin içine maliyet para girince yapımcı olarak bakıyorsun. Yapımcı şeye bakar kardeşim. İzlenme oranına bakar. Kazandığı paraya bakar. Para kazandıkça şey yapıyor, çekiyor filmleri. Ben olsam yapmayın bence. <laughs> Yapmayın gözünüzü seveyim lütfen artık, Allah'ım sabır ver lütfen yapmasınlar diyeceğim artık yani. Bu kadar saçmalayacağınıza yapmayın daha iyi kardeşim. Ama uzun lafın kısası kardeşim. Bence bok gibi yapıyorlar. Böyle yapacaksanız yapmayın bitsin. Neyse son olarak da şeyi söyleyeyim. O kadar Transformers konuşmuşken Ayhan Kayacı'yı unutmayalım. Allah rahmet eylesin. Çok büyük ses sanatçısıydı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun ustadın. Neyse lafı uzatmayacağım kardeşim. Allah'a emanet olun. Transformers serisi de böyle bok gibi olmuş kardeşim. Yani çekmeyin artık. Neyse kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.